Herkese selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün beraber saçlarımı boyayacağız. Normalde sürekli kendi saçlarımı kendim boyayan birisiyim. Fakat niyeyse bir tık heyecanlandım. Çünkü ufak bir değişiklik yapacağız bu sefer. Saçlarımı hem açacağım hem de boyayacağım ama tamamını değil kesinlikle. Çünkü o riski göze alamadım. Şöyle ki uzun zamandır saçlarımda yine değişiklik yapmak istiyordum. Ben saçlarımla oynamayı çok seviyorum. Hem model olarak hem renk olarak, özellikle renk olarak çok sıkılıyorum. Bu sıralarda kumrala takmış durumdaydım. Yani küllü bebek kumralı bir saç istiyordum. Ben böyle saçtaki o kızılımsı, turuncumsu tonları sevmiyorum. Bence birçoğumuz da o yansımaları sevmiyor ama yani doğalında bu turuncu yansımalar oluyormuş. Saçımın hepsini bu turuncu yansımaları götürmek şartıyla koyu kahveye boyayacağım. Birazcık da sulandıracağım ki daha öncesinde de ben koyu kahve yapmıştım. Sulandırmadığım için, yani direkt bir tüp boyayla bir oksidanla karıştırdığım için ilk akıttığınızda oksidanın volümünden de kaynaklı olabiliyor ve boyanın market boyası olmasından siyah oluyor direkt. Ama böyle katran karası bir siyah olmadı kesinlikle ama bayağı koyu bir siyaha yakın renk oldu. Yani koyu kahveyle alakasız bir şeydi. Çünkü benim ana rengim de koyu kahverengi. Daha sonrasında aktı, zamanla geçti. Bu sefer yine koyu kahveyle cila tarzında bir şey yapacağız. Şu turuncumsu, kızılımsı görüntüler gitsin diye. Sonrasında da şu önlerini tabii ki de boyamayacağım. Önlerini açıp ve şuradan belki bir iki tutam da açıp küllü sarıya boyayacağım. Böyle ne deniliyor bu yaptığım saç modeline, <laughs> saç boyasına, ondan yapacağım. Umarım yapabileceğim. Yani ya batıracağım saçımı ya güzel bir şey yapacağım. Artık hepiniz buna şahit olacaksınız. Şöyle şimdi ben önceki küllü kumral yaptırmak istiyorum dedim ya size, şimdi onu göstereceğim. Dediğim tam tonunu 7.1 falan. Ama bu aşırı soğuk duruyor bakın. Çok böyle çok soğuk duruyor. Bu kadar soğuk olmasına gerek yok ve biraz yeşilimsi duruyor. Zaten küllü kumralda o soğuk yansımalar olduğu için yeşili andırıyor ister istemez. Bakın bu daha iyi. Bu tarz bir şey istiyordum. Tabii kameradan ne kadar aynı gösterir bilmiyorum ama şimdi yapmaya <laughs> çalışacağım rengi göstereyim. Hemen gösteriyorum. Bu arada bende bir şey fark ettiniz mi? Dudaklarımı yaptırdım. <laughs> Bunu da yine her şeyde olduğu gibi uzun zamandır istiyordum. Benim uzun zamandır istediğim o kadar çok şey var ki. Umarım bir gün hepsini yapacağım. Çok da kendi saçımla oynamadan önünde böyle iki tutam sarı olacak. O sarı telin çok kalın olmasını da ben sevmiyorum. Şu bazıları şöyle yapıyor ya, onu da sevmiyorum. Yani şunu da sevmiyorum. Böyle ince gelecek. Bakın şu tarz bir şey.
Şöyle. Bakalım yapalım artık. Olursa olur, olmazsa da yapacak bir şey yok. Şimdi o kadar çok malzeme getirdim ki masanın üstüne. Hepsini tek tek gösteriyorum. Cila yapacağım dedim ya, onun için saçımın altının ıslak olması gerek. Ya da nemli. Ya suyla da elimle alıp <laughs> böyle yapabilirim. Çünkü spreyim yok. Yani boş spreyim yok. Ya da bu saç spreyini ekstra sıkabilirim. Birazcık nemlensin diye. Ona karar vereceğim sonra. Şimdi 3.0 koyu kahverengi. Dediğim gibi bunu tek başına yaptığınızda çok koyu, siyaha yakın bir renk oluyor. Ben o kadar siyah tutmasını istemiyorum. Ya da tutabilir ama şöyle, yani şurayı küllü sarı yapacağım için belki o koyu renkle, yani siyaha yakın renkle küllü sarı yakışır mı? Yakışabilir aslında ama yine de biz çok koyu yapmayalım bence. Ya da cila yapsam da belki çok koyu olacak. Çünkü market boyaları bir tık daha koyu tutuyor ama en azından 3-4 yıkamaya akmaktansa bir yıkamada akar. Gerçekten evde saç boyamanın en kötü yanlarından birisi her tarafa bulaşıyor olması. Yani hiç bulaştırmadan boyayanları tebrik ediyorum buradan. Kuaförde boyatacaksam eğer bunun tek sebebi kesinlikle hiçbir yerin dağılmıyor ve boyanmıyor olması. Çünkü evde ister istemez bulaşıyor yani. Bilmiyorum, ya da bende sıkıntı var. Halledelim. Çok az bir miktar koyacağım. %20 volüm. Bunu bir tık daha fazla koyacağım. Bu arada bu açma işlemini yaparken, ay bu ne? Donmuş mu? Bu ne olmuş? Etrafın açık olmasına dikkat edin. Çünkü çok kimyasal var ve çok ağır bir kokusu var. Bir tık daha koyayım bence. Çünkü boyaya da koyacağım. Bunu böyle karıştırıyorum. Çok güzel açıldı ama tam istediğim o açılma noktasına gelmedi. Yıkadıktan sonra zaten bir tık daha koyu olacak. Yani böyle göründüğü gibi olmayacak. Ne derler ona? Çiğ yumurta sarısı var ya, o ton olsun istemiyorum. Çünkü üzerine küllü sarı yaptığımda güzel tutsun istiyorum. Zaten boyadıktan sonra yıkarken de komple saçımı mor şampuanla da bir kere yıkayacağım. Daha küllüleşsin diye. Şu an saat 1.30. Büyük ihtimalle bir yarım saat daha mı beklesem, ne yapsam? Ayrıyeten boyama işlemi de var üstüne. Şu an daha iyi anladım kuaföre gidince saç boyarken neden sabah gidip akşam <laughs> çıktığımızı. Çünkü saç boyama işlemi neyse de saç açma işlemi çok zaman alan bir işlem. Gerçekten hemen açılmıyor. Özellikle de böyle açık bir renk yapacaksanız bir tık daha açık olması lazım açtığınız saçın.
Ben de diyorum ki iki öğün yiyorum ya. Kahvaltımı yapmıştım zaten. Saat 1.30. Akşam yiyeceğim yemeği yavaştan hazırlayayım <laughs> diyeceğim de saat de çok erken. Yani dursun yerim ya, ne yapayım, makarna falan yapacağım. Anca haşlamaydı derken olmadı, saçımı komple yıkadıktan sonra da onu yerim. Yapayım ya, bir şey olmaz, zamanım geçsin, ne yapayım. Evet, galiba akşam değil <laughs> birazını şimdi yiyeceğim. Hem birazcık bir tık acıkmıştım. Hem de yani makarnayı az koymama rağmen biraz tavuk biraz salata derken gerçekten çoğalıyor yaptığınız yemekler. O yüzden hepsini hem tek öğünde bitiremeyeceğim için şimdi yarısını yiyeceğim, yarısını da akşam yerim. Cennet Mahallesi Sultan karşınızda. Bu nedir? Bak tam dediğim gibi yani o tam açılma, yani sarı değil yumurta sarısı, yani çiğ yumurta sarısı. Bakır. O tonlarda bir şey oldu. Oysa ki bayağı da beklet. Bir tık daha açacağım burayı. Bence güzel olacak ya. Gerçekten güzel olacak. Ümidim var. Tüm günü saç <laughs> boyamayla geçirdiğime inanamıyorum. Duştan çıktım. Daha saçlarım ıslak. Hiç dokunmadım. Sadece havluyla şu uçlarındaki nemi aldım. Saat şu an 5'i çeyrek falan geçiyor. Yani kaç saat oldu inanın hesap etmedim. Yani şimdi böyle tam rengi belli olmuyor. Bakın şurası açık bayağı. Şurası daha turuncumsu. Tamamen kurutacağım şimdi. Öyle göstereceğim bir güzel. Turuncumsu gibi duruyor ama ıslakken şu an net bir şey söyleyemem yine de. Umarım o sevmediğim tonda bir renk olmaz, bakır gibi. Olmadı şey yaparım. Duştayken de bu arada mor şampuanla önce burayı açmadan böyle köpürttüm, yıkadım şuraları falan. Daha sonra normal şampuanla komple hepsini yıkadım. Olmadı sadece şampuanla, mor şampuanla şu önünü bir kere daha yıkarım. Neyse bir kurutalım. Bakalım. Bakalım. Ertesi günden selamlar arkadaşlar ve saçımın son hali bu şekilde oldu. Ben bu halini gerçekten çok sevdim. Dün açma boyama işlemi yapmıştım tekrardan hatırlarsanız. Açtıktan sonra tekrar duruladım ve istediğim tona ulaşamadım açıkçası. O ne derler ona, bakır, işte turuncumsu, koyu gıcık bir yumurta sarısı gibi artık adı her neyse öyle bir ton oldu. Ve öyle bir ton olduğunda da istediğiniz kadar küllü açık sarı üzerine boyayla boyayın ama tutmuyor. Platine yakın, yani çok açık bir sarıya kadar açmanız gerekiyor. Bende de açılmadığı için tutmadı. Sadece şu ön kısımlarım tuttu. Şu arkalar yine turuncu kaldı.
Daha sonra bu kısımlarını tekrar açmıştım ya, orasını da mesela iki kere açtım, yine turuncu kaldı. Ben de dedim ki yani ne kadar açsam da düzelmeyecek. Neredeyse açıcıyı bitirdim. Normalde insanın mesela tüm saçına yaptığı o açıcıyla ben şu kadar şeyi, şu yani çok az bir yeri anca boyayabildim. O yüzden dedim ki en mantıklısı koyu kahverengi saç boyam vardı. O açtığım bakır olan kısmı kapatayım dedim. Daha sonra mesela buraya kalın bir şerit almıştım. Aslında çok da kalın istemiyordum ben. Onu açtıktan sonra fark ettim. Dedim ki şu mesela şu saçımın bu önü ya, şu kısım arka taraftaki kalan kısımlar, yani öne attığımda ön kısımlar çok güzel açılmıştı ama şu arkadaki kalanlar yine bakır gibi olmuştu. Orayı da arkaya alıp koyu kahverengiye boyadım. Şu iç kısımlarımı da koyu kahveye boyadım. Yani orada bir açma işlemi yok. Eski haline döndürdüm. Onları kapattım. Şu güzel açılan yerlere yine yıkarken küllü boyayla boyadım. Ekstra da durularken yine mor şampuanla duruladım. O mor şampuan da hiç etki etmedi açıkçası şuradaki kısımlara, mesela şu turuncu kısımlara. O da aynı şekilde çok açık sarıya etki ediyor. Yani platine kadar açılmış olan sarıya etki ediyor. O yüzden bende yine etki etmedi. Bunun bir diğer nedeni ise o mor şampuanı ben suyla ve başka şampuanla da <laughs> karıştırıyor olmam. Yani iyice allak bullak bir şey yapmıştım o şampuanı. Attım zaten bir işe yaramadığı için. Ama yeni bir şampuan alsaydım belki o turunculuklara etki ederdi ama hiç denemedim. İşimi garantiye almak istedim ve böyle oldu. Size göstermek istedim. Gerçekten şu kadar az bir saçı bu kadar uğraştığıma inanamıyorum. Büyük bir ihtimal bir daha böyle bir şey yaparsam ya şuraya falan belli bir süre böyle kalacağım ama belki ileride şurayı yine yaptırırsam aynen kuaförde. Yani kendim böyle bir işe karışmayacağım. Çünkü çok uğraştırıyor. Boyama neyse de açma işlemi saatlerinizi alıyor. Her yere bulaşıyor. Kontrol ediyorsunuz, tekrardan bakıyorsunuz. İstediğin tonda olmuyor. Ama ben bu tonu sevdim ve yüzüme de yakıştığını düşünüyorum. Şimdi bir de bakın, hatta şurada bir turunculuk var görüyorsunuz ama onu yine mor şampuanla, yeni alacağım mor şampuanla yıkarsam bence gitgide daha da oturacaktır. Makyaj da yaptım. Video çektim onu da. Çok güzel oldu bence makyajda. Böyle yani buraları kapattım ve önden iki teli. Bakın çok kalın değil. Bu bile kalın geliyor ama uzun olmadığı için aslında bu kadar aldım. Yani mesela saçımın şuraları katlı ya, uzun olsaydı daha ince alabilirdim. Çünkü düşünsene bu bile kalın geliyor ve önceden şöyle aldım yani. Şöyle şuralar şuralar. Bence bu şey iyi, bu miktar, bu kalınlık iyi.
Ben beğendim. Şuralara, şuralara, şuralara. Çektiğim fotoğrafları da koyacağım. Bugün çekmiştim. Yani uğraştığıma değdi mi? Değdi ama bu kadar uğraşmaya <laughs> gerek var mıydı? Bence yoktu. Evde denemeyin. Yani böyle işlere girmeyin bence. Çok çok ustaysanız olabilir ama benim gibi acemiyseniz yapmayın. Ki değil, hatta 3 kere bile açmış olabilirim biliyor musunuz? Çünkü bir de ben yıkamadan önce de kuruduktan sonra tekrar da açıcıyı, mesela kalın açıcıyı falan sürüp o şekilde de bekletiyordum. Yani bayağı bir açtım, kaç kere bekledim, kaç saat tüm günümü aldı. Diğer gün tekrar boyadım, tutmadı. Bu sefer açık yerleri kapattım falan. Yani böyleydi. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiniz mi? Yoruma yazın. Ben beğendim ya. Bakar mısınız? Tenime de gitti ve saçımla da uydu. Artık bir süre bu yeni saçlarla sizleri karşılayacağım. Bakalım mor şampuanla yıkadıktan sonraki rengini de gösteririm. Zaten diğer videolarda görürsünüz. <laughs> Arkada pazar arabası. Görüşürüz arkadaşlar.